Altay tankımız e, Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine geçecek. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılacağı bir törenle Ankara'da Kahramankazan'da ve şu dakikalarda Cumhurbaşkanı Erdoğan e, bu üretimin yapıldığı alanda e, bir e, aslında tur gerçekleştiriyor. Togg aracıyla beraber Sayın e, Cumhurbaşkanı'na oradaki çalışmalarla ilgili bilgi veriliyor. Bugün de paylaşmıştık sizlerle yeni nesil tank ve yeni nesil zırhlı araçlar üretim tesisi açılışı ve ilk yeni Altay tankları teslimat törenine katılacak. Şu dakikalarda da o e, tesiste, tüm bu üretimlerin gerçekleştiği tesiste Togg aracıyla beraber e, kendisine bilgilendirme yapılıyor. O tesisi dolaşırken, gezerken sevgili izleyiciler ve yine bugün bu törene katılacak bakanlar da yine aynı aracın içerisinde yer alıyorlar sevgili izleyiciler. Şu anda ekrana geliyor Cumhurbaşkanı Erdoğan ve beraberindeki heyet sevgili izleyiciler. Milli Savunma Bakanı'nı görüyoruz, Dışişleri Bakanımızı görüyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan ön koltukta, kendisine bilgilendirme yapılıyor. Tesise ilişkin hem de tabii ki o tesiste üretilen önemli teknolojilere ilişkin e, Altay tanklarının aslında dediğimiz gibi bir yeni nesil zırhlı araçlar üretim tesisi olacak ve aynı zamanda da yine geliştirilmiş haliyle e, ilk yeni Altay tankının Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine e, katılımı gerçekleşecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılacağı törenle beraber e, Cumhurbaşkanı Erdoğan da o tesiste sevgili izleyiciler kendisine yönelik de bir bilgilendirme e, yapılıyor şu dakika itibariyle.